Merhaba, ismim Sibel Uyar, gıda mühendisiyim. Önceki dönem Urla Belediye Başkanıyım. E, şu an bulunduğumuz yer Urla Kadın Kooperatifi. Urla Belediyesi'nin stratejik e, planına dahil olarak kuruldu Urla Kadın Kooperatifi. Çünkü ev eksenli çalışan kadınlarımız çok fazla biliyorsunuz. Ancak üretim ekonomisine dahil olabilmeleri için e, bazen de biraz desteklenmeleri gerekiyordu. E, üretici kadın pazarlarımız vardı bizim ancak e, herkesin satış rakamları birbiriyle tutmuyordu. Dolayısıyla sözleşmeli üretim ve örgütlü bir güçlenmenin yapılabilmesi için dedik ki ey Urlalı kadınlar, biz bir kooperatif kurmak istiyoruz. O gelin, kayıt olun, e, bir eğitim alalım. Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı ile bir işbirliğine başladık o zaman. Beş günlük bir eğitim yapıldı kadınlara. Kooperatif süreci, kooperatifin ne demek olduğu, kooperatif ne yapar? Neden kooperatifte bir negatif algı vardır? Çünkü ne yazık ki kooperatifler Türkiye'de e, yapı kooperatifleriyle eşdeğer tutulabiliyor. Negatif bir algı da oradan gelebiliyor. Ancak biz özellikle üretim kooperatiflerinin ve örgütlü bir güçlenmenin, yatay hiyerarşinin olması bizler için çok kıymetliydi. Bu e, nu düşünerek kurulum aşamasına geçmiştir Urla Kadın Üretici Kooperatifi ve iki bin on dört yılının Aralık ayında e, kurulmuştur. E, Urla Belediyesi de kurucu ortağıdır aynı zamanda. Neden önemli kooperatif? Onu ifade etmek isterim. Bir kere kooperatifler yatay örgütlenmenin en önemli noktalarından bir tanesidir. İkincisi, kadınlar e, örgütlenirler ve bir üretim etrafında örgütlenirler. Bu çok kıymetlidir. Genel kurulları yaparlar, demokratik haklarını kullanırlar. Kooperatif dediğiniz andan itibaren bunun içerisine hem tarımı alabiliyorsunuz, hem kadını alabiliyorsunuz. E, bütün bunların hepsini birlikte içerisinde barındırıyor. Şimdi biliyorsunuz dünyada üç sektör var. E, özel, kamu ve kooperatif sektör. Şimdi kooperatif sektörler o kadar kıymetli ki çünkü kooperatifin bir sahibi yok. Kooperatif kimseye ait olmayan ama herkesin olan bir yapı. Ortaklık, üyelik değil. Biz ortağız. Biz hiçbirimiz birbirimizden ayrı bir hakka sahip değiliz. Ancak bizim yasal manada ciddi sıkıntılarımız var. Şöyle ki, evet biz Ticaret Bakanlığı'na bağlı kooperatifleriz. Dolayısıyla biz bir şirket olarak algılanıyoruz. Aslına bakarsanız biz bir şirket değil, sosyal kooperatifçilik statüsünde olan yerlerdeyiz. Dolayısıyla da e, bize özellikle kanun yapıcıların kadın kooperatifleri konusunda istisnai kapsamlarda değerlendirilmesini istiyoruz.
Hele ki mevcut durum itibariyle vergi yükümüz çok ağır. Onu da söylemek istiyorum. Yani biz bu işi bir şekilde halledebiliyoruz ancak bunu yapamayan birçok kooperatif de var, onu da biliyoruz. Dolayısıyla kadın kooperatifleri yerel anlamda çok kıymetlidir. İtici güçleridir aslında kırsalda ve yerelde kalkınmanın. Dolayısıyla da ben e, özellikle bizi dinleyen büyüklerimizden, kanun yapıcılardan kadın kooperatiflerine daha farklı bakılmasını rica ediyorum.